Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Bak yine mi arkadaşlar? Senin o sesin. Neyse arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere Among Us oynayacağız. Among Us ama ben Among Us diyeceğim. Hemen şöyle başlayalım isterseniz. Şu 11 kişiliğe girmedi. Şu 7 kişiliğe girelim. 3 imposterla oynayacağım. Ulan siyahı hangi şerefsiz aldı? Neyse ben buna da bir şey bulurum. Ha. Belediye başkanı gibi oldu ya. Ayakta video çeken ilk insan herhalde. Oturdum valla. Arkadaşlar artık bu arada görüntümü falan açmayacağım uzun bir süre. Nedenini sormayın. Oğlum içeride televizyon açık, acaba sesi geliyor mu diye merak ediyorum da. Hemen geçelim. Imposter. Evet, daha ilk elden böyle bir şey yaşanması. Evet, yaşanması. Yaşanmaz. Boş ver. Çok iyi oldu. Ben neredeyim? Bundan ve map'te. Öldüren mi lan? Öldürmem. Burada piçler var. O ne lan? Adamda hız hilesi var hocam. O neydi lan? Bir an o adamın şey sandım. Bizden değil sandım. Herkes ne oldu diyor. Şey şüpheli diyeceğim. Şu beyaz var ya. Dur. Ben diyorum ki beyaz şüpheli. Kimse bakmadı büyük ihtimalle ama ben beyaza verdim. Bak herkes beyaza verdi neredeyse. Ama çoğunluk geçti. Ya saçınız ne giriyor? Oha, hız hileli yavşak bu. Sen yavşak mısın? Aa, ben istediğim kişiye dönüşebiliyorum lan. Burayı hangi şerefsiz kapattı? Allah sizi alsın. Oğlum çok saçma oynuyorlar ya.
Yellow. Ben diyor. No. Beni diyeniz Allah sizi alsın ya. Abi şerefsizlik yaptılar ama. Keşke impostor olmasaydım da bunlar boşu boşuna yarrak gibi kalsaydı ortada. Piçler. Kaldık böyle. Ben şimdi o beni diyen yavşağın etrafında dolanmam mı hocam? Oğlum başka ölen yok ki lan. En başta niye beni öldürdünüz? Ben çıkıyorum ya. Arkadaşlar bu arada yayında oynayacağız. Yayında mesela oynadığımızda şey... Ben ne diyorum lan? Yayın açacağım ve arkadaşlar yayında oynayacağım Among Us'u. İsterseniz aynı server'a gelebilirsiniz. Çünkü ben kendi server'ımı açacağım. Tüm takipçilerim gelir belki. Yine mi imposter? <laughs> Bende ne şey varmış, her el imposterım. Bu arada arkadaşlar hile mile yok, yemin ederim. Yani hile olsa en azından daha rahat olurdu da. Hile mile yok yani, onu söyleyeyim. Şu anda gidip bunu öldüreceğim. Buraya gel. Buraya gel. Çok rahat. Allah. <laughs> Çok rahatım. Çünkü ben kırmızının şeyine girmiştim. Kılığına girmiştim. Red. Red. Oğlum bir sarı olan var. İsmi Red. Bir de kırmızı olan var. Bu here yellow. Ben artık yellow değilim. Kahverengi, pohverengi. Evet, herkes şu anda kırmızı olduğunu düşünüyor. O yüzden ben de kırmızı diyeceğim. <laughs> Oğlum. Bir diğer o red olan da zaten bizden. <laughs> O ne lan öyle? Neyse. İlyas diye biri varmış. Türk. Arya YT. Yani YouTube Arya diyor galiba. Anlamadım. Red. Oğlum hangi kırmızı diyorlar? Adını söyle geri zekalı. Oğlum çocuğu da kurban gittirdik lan orada. Arada çocuk kurban olarak gitti. Allah'ım şu dakika geçsin. Başka bir şey istemiyorum ya.
Ya ne anlatıyorsun? Oğlum senden bahsetmiyorlar. Salak herif. Ananı ondan bahsediyorlarmış. <laughs> Yanlışlıkla imposter attılar. Tebrikler, yanlışlıkla imposter attınız. Allah sizi alsın. Başka da bir şey demiyorum. Allah sizi alsın. Şöyle bir şuraya gidelim, görev yapıyormuş gibi. Şimdi hemen bunu öldürebilirim. Ama siktirip gittiği için öldüremem. Şu an öldürebilirim. Her dakika adam öldürüyoruz anasını. Herhangi birine dönüş. Bu yavşağın kılığına girdim. Evet, şu anda kimse yok. Yavşağın pedi de varmış. Öldür. Allah. Arkadaşlar süresi doluyor. Süresi doluyor. Hayır. Oh. Allah'tan zar zor kurtulduk ha. Bak bunların hepsini ben öldürdüm neredeyse. Herkes pembe diyor şimdi. Oğlum ben ne hain bir şerefsizim lan. Direkt nasıl da öldürdüm. Herkes pembe diyor. Bak pembe pembe pembe. Yani pink pembe demek. Şimdi ben de pembeye oy vereceğim çünkü halk ne diyorsa odur. <laughs> 2 vs 2 kalacağız. Yani pembe giderse biz yeneceğiz. Ama ben birini öldürmek istiyorum hala. Doymadım. Öldürmeye doymadım. Of. Allah kahretsin. Haydi haydi haydi. Evet, 90 MS diyor. MS yani. Herkes pembe diyor. Ama hangi pembe? İki tane pembe var. Niye herkes böyle yamuk yumuk? Birinin adı Red. Ama rengi red değil. Yani rengi kırmızı değil ama adı kırmızı demek. Geri zekalı bu çocuk. Ha, oy. Bak öbüründen bahsediyorlarmış ve o imposter. Ananı ya. Kanka intikamını almazsa ben hadi orospu. Anladın siz. Abi. Şimdi öbür pembenin kılığına mı girsem?
Hızlıca öbür pembenin kılığına girelim. Evet, şu anda gidip birilerini öldüreceğim. Zaten bir kişi öldürünce direkt oyun bitmeyecek mi oğlum? Birini bulup öldüreyim. Şuraya bakalım. Kimse yok. Başka buralara bakalım. Vent'ten gidersem sıkıntı olabilir. Buralarda neden kimse yok? Birisi bana açıklayabilir mi? Şuralara bakalım. Buraya bakalım. Kimse yok abi. Ah. Vallahi öldürdüm. Ama ben eski halime döndüm. O sorun. Evet, şu anda görev yapıyormuş gibi yapacağım. Birini daha öldürmem lazım. Ben az önce kimi öldürdüm lan? Neyse, bu sefer yeşil. Aa, yeşil. Lan yeşilin kılığına girdim. Yeşil şey. Ben demeyin ananızı. Bro. Blow. Pink. Aha. Vallahi yeniyor. Aa. Aha. Yemin ediyorum gitti. Arkadaşlar bu evi de biz aldık. Demek o yavşak sendin he? Evet. Bir imposter ve oyun bitti. Yallah. İntikamınızı aldım kardeş. Babalar sözünü tutar. Gerisi yok. Dur ben bir kahverengiyi alabilir miyim? Kahverengi nereden? Ha, burada. Kahverengi çok şey arıyor bu arada. Ne diyorlar bana? Senin o ananı diye bağırıyorlar galiba. O özür diliyor da. Lan küfür ediyor. Dit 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 dit. Bu el impostor olmayacağım bu arada. Kesin eminim bu el olmayacağım. Yani bu elde olursam ebesinin şeyi derim. Bak. O yüzden çıkıyoruz. Impostor olmadıysan çıkacaksın. Bu böyle bir şey. Adımı değiştireyim dur. Adımı nasıl değiştiriyorum ben? Ayarlar. Burada Türkçe varsa Türkçe'ye ayarlayak. Türkçe yok. Abi ismimi nereden değiştireceğim?
Aa, adım burada. Arkadaşlar adımı YTBR Vakkas koyacağım. Bir boşluk Vakkas. Confirm dedim. Okey. YTBR Vakkas adım. O burada böyle gözüküyor ama. Dur mesela birinin serverına girelim. 4 kişiliğe girdim. Bakın adım YTBR Vakkas olarak geçiyor. Geçiyor. Evet geçiyor. Dünyanın en iyi Türkçesi bende. Agalar ben çıkıyorum. Hakkınızı helal edin. Bana ne? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ece diye biri. Oğlum Türk aga. <laughs> Oo, Türk serverine denk geldik iyi mi? Agalar böyle yazmaz ama. Eyvallah. Allah'a emanet. Türk server olması harika. Neyse arkadaşlar. Türk var mı? Yok. Zaten chat'e bakınca Almanca görüyorsun değil mi? Allah'ım malı ya. Bakın kreatif. O yüzden çıkıyoruz. Şaka şaka. Türk serverini bulmuşum oğlum cillop gibi. Niye çıkayım? Neyse şu görevler falan varsa onları yapalım. Buldum. Doğant. Yüklenecek bu sene. Şimdi koş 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 koş. Baş. Oğlum ben bu görevi çok seviyordum la. Keşke o görev gelseydi. Ay. Siyah olabilir he. Bana yaklaşan... Aa, Ece ölmüş. Neyse. Siyah olabilir, bana yaklaştı. Siyah olabilir. Benim peşimdeydi. Benim peşimdeydi. Benim peşimde. Siyah değil. <laughs> Ok yazdım. Ama ben yine de siyahtan şüphelendiğim için ona şey yapacağım. Çünkü tam bir şerefsiz tipi var adamda. <laughs> Kimse gitmedi lan. Tiye ne demekti lan? İki imposter var ama şu anda nedense. Sanırım biri çıktı. Oğlum imposter olmuşum. Niye çıkıyorum? Creative'i mi seviyorum? Bence imposter olmak en iyisi. Bak siyah sen çıkarsan yemin ediyorum sana bir ton küfür ederim çocuk. Hiç umursamam. Bir ton küfür. Baba peşimde hep. Şerefsiz misin oğlum? La gelme. Oğlum öldürecek gibi davranıyor ya. Vahat, vahat. Sizin ben Türkçenizin amak. Arkadaşlar şimdi is pink. La kodumun malı. Pink'e baksana bir. Ölümsüzlük totemi almış o adam zaten. Baksana ölmüyor. Ben senden şüpheleniyorum. Onu söyleyeyim. O yüzden ben yine Rose mu? Oğlum niye hep gay geliyor? Neyse. 270 MS. Çok yaz bir şey. Benden sonra tam. Oha. Ben yine siyah vermişim tek başıma. <laughs> Siyah bana ana bacı sövüyor. Bu mu la acaba? Aa. Vay orospu. Vay yavşak. Biz de diyoruz ki oğlum bu kız nasıl olsun lan? Falan fiş mekan diyoruz. Oçun zaten kendisi direkt impostermış. Buradan sonrasını ne yapıyorduk? Buradan sonrasını yapmayı bilmiyorum. Oğlum siyah da olmayabilir lan. Siyah da olmayabilir. Anasını siktiklerim, azıcık baksanıza şuna. Ne? 77. 950. Onayla. Evet, tamam. Yine kahraman olduk. Onun bug'ı budur. Yavaştan geçiriyorsun. Zaten kendine oluyor. Benim görevler tamam. Aynen. Sadece two power falan diyor. Onu yapacağız. Burada bir yerde galiba. Yok. Elektrik galiba. Ananla. Oğlum dakika başı basmayın şu düğmeye lan. Dakika başı şu sıçtımının düğmesine basmayınız. Geri zekalı.
Ay. Atmayı. Bu arada bu el kendime ver. <laughs> Şu pembeye vereceğim. Pembe tipli ama kendisi gri olan piçe verdim. Ay, sırtım ağrıdı lan oturmaktan. Oy. Bir şey diyeyim mi? Herkes Ali Cabbar mı ne? Ona vermiş. Adını öyle bir şey koymuş ama. Neyse. Hayır ya. Aa, impostermış lan. Bir an imposter değil sandım, yemin ediyorum. 10 level olacağım bu arada. Evet. Uy, kar buradaymış. Evet, cillok gibi olduğu için boş verin. Şimdi kendi şey bug'ımı yapacağım. Full imposter olma bug'ımı yapacağım. Bakın arkadaşlar, bu tiple oyuna girin. Full impostersınız. Bik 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 bik. Kim? Sen dersen seni burada orospu çıkma anasını si. Arkadaşlar bu server öldü lan. Abi. Bir şeyi kopyaladım. Şimdi buraya yapıştır yapabiliyor muyum? Evet. Bu ne bokuma yarıyor? Evet, bu server battığı için ben çıkıyorum. 7 kişiliğe girelim. Hayır ya. Piçler çalmış şeyi. Neyse, bizim başka bir taktiğimiz var, onu yaparız. Onu yapabiliyoruz en azından. Heh. Piçin olur. Sen benim mavimi versene bana gel. Ne diyorlar? Venom diyor biri. Anan Venom. Peki diye biri var lan. Oğlum şurada koskoca YTBR Vakkas yazıyor. Geri zekalı, onu da okumayı. Okumayı bilmiyor ama oyun oynuyor. Neyse. Start diyeceğim. Start olmadı ama. Start. Start. Uçun evladı, başlat şunu. Ha, başlıyor. Bir de şuraya geçecek. Bak senin anladım diyorum.
Abicim başlatır mısın? Yoksa seni burada gırtlaklayacağım. Çok az bir şey kaldı. Oyunda gırtlaklarım ha. Haberin olsun, seni evine bularım. Seni İnşallah ben olurum. Olmadık. Hay ben böyle işine. Neyse arkadaşlar, bu elde oynayıp bu şeyi bitireceğim. Oy, en sevdiğim görev. Aman ya. Aman. Vuramıyorum, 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 vuramıyorum. Vuramıyorum, vuramıyorum. Bitti. <laughs> En sevdiğim görev. Aa, vente girebiliyoruz. Çok iyi lan. Ben vente girerim kaçarken. New, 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 ni, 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 ni. Senin o report eden beynini sikeyim. Oha. Çok fazla kişi ölmüş. Ve çıkanlar da var. AC7 var orada, bir tane o çıkmış. It is black. Yavşak diyorlar. Bana ne diyen o yavşak var ya işte, onu diyor. O yüzden ben ona vereceğim. Halk ne diyorsa odur. Neyse. Yarım saattir burada ayağımı soyuyorum. Anasını soyulmuyor. Oy. Şey diyeyim mi? Bayağı bir şey gitti. Oy gitti. Ha, bu değilmiş. Arkadaşlar sizin ben yapacağınız iş 10 kılığına giremez mi oğlum? Beyninizi kullanın biraz. Şuraya bir gidelim. Burada görevimiz var mı? Varmış. Yapalım. Burada başka görevimiz yok. Oğlum bu ne lan? Herkes çıktı anasını. Kimi gördüyseniz çıktı he. Lime. Lime diye biri var. Gül var. Tube Body. Tubers 93. Black diyor lan herkes. Oğlum Black hayatta değil lan. Siyah olan adam hayatta değil ve sen black diyorsun. Senin o beynin. Ay. Parmağım. Ayağımı soymaktan artık parmağım ağrıyor. Neyse.
Uy! Ben rastgele yapmıştım. Kimse bana vermiyor lan. Ne güzel. Aha bu değilmiş. Arkadaşlar bunlar bizi Oğlum ben anlamadım. Impostor yazması gerekmiyor mu sonunda? Dur hemen mavi al, hemen mavi al. Oh. İçime bir rahatlık indi. Hemen şimdi şunu bir takalım. Bunu da çıkartalım. Tamamdır. Lan. Çocuğa ne oluyor? Çocuk böyle. Blablabla. Ben yapamadım ama. Aa, eskiden hatırlıyorum da böyle bunu büyütürdüm yine. Sonra bu şekilde yaparak ben bilgisayar oyuncusuyum derdim. Tabii şu anda normalde bilgisayarım var ama kullanmıyorum pek. Ama bilgisayardan da video çekeceğim yani. Mesela bilgisayarımda Among Us yüklü, onu oynayabilirim. Bıl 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 bıl. Buraya gel lan. Erkek Fatma'yım. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar, ben bir el daha oynayıp videoyu bitireceğim demiştim. Bu videonun da burada sonuna geldim. Daha fazla Among Us videosu gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Görüşürüz ve bay bay.